Merhaba, 22 Temmuz 2025 öğleden sonra Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Yengeç Burcu'ndayken Ayın huzursuzluğu yerini içgüdüsel bir huzur ve sessizlik ihtiyacına bırakır. Bu etki altında sizi motive eden şey aidiyet ve güvenlik hissidir. Ay Yengeç Burcu'nu yönettiği için bu burçta kendini evinde gibi hisseder. Ayın bu konumu çok fazla şifa potansiyeline sahiptir. Doğası gereği içe kapanık dış olsa da duygularınız derindir ve sizi motive eden şeylerle temasa geçmek için de ideal bir zamandır. Yengeç burcundaki ay genellikle ev içi faaliyetleri, kişisel ihtiyaçların farkındalığını içeren konuları, ev dekorasyonunu ve aile toplantılarını destekleyecektir. 16.30'da Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Güneş Aslan Burcu'ndaki seyahatine 22 Ağustos gece yarısına kadar devam ediyor olacak. Tüm Aslan Burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Güneş Aslan Burcu'ndayken kendinizi göstermek, yaşamın zevklerine varmak istersiniz. Eğlence, keyif, neşe içinde olmak sizin için önemli hale gelir. Babacan tavırlarınız artar. Sanatsal, yönetsel kabiliyetleriniz ön plana çıkar. Riskten uzak durmalısınız. Çocuklarınızla boş zamanlarınızı geçirmek için ideal dönem. Yazın gelmesi ve okullarında tatil olmasıyla beraber çocuklarınızla daha fazla zaman ayırabilirsiniz ve tatile çıkmak için de bu dönem kullanabilirsiniz. Akşam üzeri Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelecektir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça da üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız olasıdır. Acı veya düşük özgüven duygularınızı paylaşmanızı engelleyebilir. Diğer insanlar veya koşullarda, ilişkilerde mesafe veya izolasyon duygularına neden olabilir. Dırdırcı bir kadın mutsuz olmanıza neden olabilir. Duygusal tepkileriniz için sorumluluk alın. İlişki sorunları büyük olasılıkla partnerinizin yaptıklarından çok sizin duygusal olgunlaşmamışlığınızdan kaynaklanacaktır. Kötü ruh halleri başkalarını suçlamak yalnızca sorunları daha da kötüleştirecek ve değerli ilişkileri riske atacaktır. Kötüye kullanım veya bağımlılık içeren sağlıksız veya bağımlı ilişkiler sona erebilir. Görünüşte normal olan ilişkiler bile duygusal soğukluktan, dırdır ve zorbalıktan zarar görebilir.
Ay Satürn kare transiti düşük ruh hali nedeniyle de eğlenmeyi ve sosyalleşmeyi daha angarya hale getirir. Muhtemelen zaman zaman üzgün ve yalnız hissedeceksiniz. Akşama doğru Ay Neptün'le kare açı yapıyor. Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve duygusal güvensizlik getirecektir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Muhtemelen olayları doğru algılamıyorsunuz ve kendinizi kandırıyor ya da düşmanlarınız tarafından aldatılıyor olabilirsiniz. En iyisi başlangıçta çok ciddi tepkiler vermemek ve ilk izlenimlere dayanarak önemli bir karar vermekten kaçınmaktır. Bu zamanlarda incinmek daha kolaydır. Çünkü duygusal olarak son derece hassassınız. Aldatılmaya ve istismar edilmeye karşı da daha savunmasızsınız. Hilekar insanlar kafanızın karışık olduğunu kolayca anlayabilir ve psişik bir okuma almak için en iyi zaman değildir ve rüyaları veya batıl inançlara karşı çok fazla dalmaktan, onlarla uğraşmaktan kaçınmalısınız. İçki kullanıyorsanız da toleransınız normalden daha düşük olacağından önlem alın. Bu zamanda gerçeklikten güvenli bir şekilde kaçarak mutlu ve sağlıklı olabilirsiniz. Uyumayı, hikaye yazmayı, boyama yapmayı, şarkı söylemeyi veya film izlemeyi deneyin. Hayal gücünüzü tatmin etmek için eğlence veya yaratıcı herhangi bir şey arayın. Başkaları için daha fazla empati hissedeceksiniz. Kendiniz de acı çekebilir veya bir şekilde bundan etkilenebilirsiniz. Hassas ve şefkatli yönünüzü saklamayın. Açıkça paylaşın. Acı çekiyorsanız birine söyleyin veya ihtiyacı olan birine yardım eli uzatın diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.